Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi akşamlar. Apple geçtiğimiz saatler içerisinde iOS on altı nokta bir Beta üç sürümünü yayınladı. Bu sürüm benim on üç Pro Max cihazıma beş yüz doksan iki nokta yedi megabayt olarak geldi ama diğer bütün cihazlara baktığımız zaman da beş yüz ile sekiz yüz megabayt arasında bir boyutu var. Ben bu güncellemeyi yapmadan önce otuz yedi nokta kırk iki gigabaytlık boş yerim vardı. Şu anda otuz yedi nokta beş gigabaytlık bir boş yerim var ve ben bu güncellemeyi indirmeden önce bu ekran görüntüsünü aldım ama aşağı yukarı baktığımızda pek fazla bir yer açıldığı söylenemez. Versiyon numarasına, yapım numarasına baktığımız zaman da yirmi B elli elli altı E olduğunu görebiliyoruz. Son harfimiz E olduğu için hala stabil ve sağlam bir sürüme daha çok yolumuz olduğunu da görmek mümkün. iPhone on dört ekran kağıtlarını almak isterseniz de benim Instagram hesabımda sabit hikayelerime bakmayı unutmayın. Aynı zamanda bu güncelleme içerisinde bir modem güncellemesi de var. Yani telefonunuz dört G, L T E ve beş G gibi geçişleri yaparken daha rahat edebilir. Bu konuda bir problem yaşıyorsanız bunlardan daha iyi çözümler bulabilirsiniz. İlk olarak değişikliklerden bahsetmek gerekirse ayarlar kısmına girdiğimizde duvar kağıdına basarsak eğer burada gördüğünüz arayüzün değiştiğini görmeniz mümkün. Burada bunları değiştirirken araya animasyonların eklendiğini ve çok daha gerçekten sıcakkanlı bir kullanım sunduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde duvar kağıdımıza basılı tutaraktan buradaki ayarları değiştirdiğimizde bunların çok daha hızlı olduğunu da yine görebiliriz. Dolayısıyla böyle güzel ayarlar da mevcut. Mesela burada her bastığınızda bir resim değişmesini sağlamanız da mümkün. Yine ayarlara girdiğimiz zaman buradan App Store ayarlarına gelirsek eğer uygulama içi içerik diye bir kısım var gördüğünüz gibi. Bu kısım sayesinde uygulamayı indirdikten sonra açmadan arka plandaki güncellemeleri ve indirmeleri yapmanızı sağlıyor. Güncellemeden kastım burada uygulama güncelleme değil. Örneğin Call of Duty Mobile uygulamasını ben telefonuma indirdim ama uygulamayı açmadım. Uygulamayı açmadan o indirilmesi gereken kısmı otomatik olarak indirmeye başlıyor. Bunu isterseniz açıp isterseniz de kapayabilirsiniz buradan. Şimdi birkaç tane iPadOS uygulamasından değişikliğinden bahsetmek istiyorum. M bir iPad'ler için Stage Manager özelliği eklendi. iOS on altı nokta bir Beta üçte artık Stage Manager'ı deneyimleyebiliyoruz. Ve aynı şekilde iPad'e bir ekran bağladığımızda bu ekranı bu güncellemede genişletilmiş olarak kullanmak yerine sadece yansıtma olarak kullanabiliyoruz. Bilginiz olsun. Telefona geri dönecek olursak buradan ayarlara geliyoruz. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman yine genel kısmına gelirsek burada normal şartlar altında Matter aksesuarları diye bir şey vardı ya da Matter Accessories diye de geçiyor olabilir, hatırlamıyorum hangisi.
Buradaki ayar buradan kalktı. Ayarlara girdiğimiz zaman odak modlarına basarsak burada işte iş odağı, yok efendim sürüş odağı, uyku odağı gibi olabilecek bütün odakların grafikleri ve görselleri değişti. Siz de bunun kurulumlarını detaylı yaparsanız fark edebilirsiniz. Biliyorsunuz iPhone on dörtlerin en büyük özelliklerinden bir tanesi de uydu bağlantısı. Şu anda bu uydu bağlantısı Türkiye'de kullanılamıyor ama kullanılabilen ülkeler arasından da bunun ilk denenebileceği sürüm on altı nokta bir beta üç oldu. Yani iPhone on dörtler için artık uydu bağlantısı en azından denenebilir durumda diyebiliriz. Yine Türkiye'de olmayan bir şeyden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Apple T V uygulamasının içerisinde Amerika'da ya da farklı ülkelerde Sports diye bir kısım var. Yani biz canlı spor etkinliklerini, aktivitelerini oradan takip edebiliyoruz ve eğer biz bu servisi kullanıyorsak artık telefonumuzun şu gördüğünüz kısımda canlı bildirim olarak canlı maç skorları takip ettiğimiz konulara göre karşımıza geliyor. Ha bunun şöyle de bir anlamı var. on altı nokta bir beta üçte artık canlı etkinlik bildirimleri de batarya ikonu birazcık daha yuvarlaklaşmış gibi görüyorum ben. Böyle bir değişiklik yine olabilir. Bir de YouTube'da resim içinde resim özelliği benim cihazımda çalışıyordu ama çalışmayan cihazlar için artık daha stabil bir şekilde çalışıyor ve çalışmayanlarda da düzeldiği söyleniyor. Bilginiz olsun. Biliyorsunuz iPhone on dörtleri açarken telefonu açtığımız zaman yeni bir başlatma sesi geliyordu. Bu ses artık daha düzgün ve istikrarlı bir şekilde çıkıyor. Onun dışında müzik uygulaması içerisinde bir müzik açtığımız zaman bu hata verebiliyordu. Mesela ben buradan bir şarkı açacağım. Bu şarkıyı açtığımda eğer ana ekrana çıkarsam ana ekranda bu şarkıyı açtığımda gördüğünüz gibi bu tarz bir ana ekran olacaktı ve bu ana ekran her zaman çalışmayabiliyordu. Bu güncellemede bu problem çözüldü. Bazılarının cihazlarında hala depolama problemi devam ediyor. Yani buradan genel kısmına geldiğimiz zaman iPhone saklama alanı dediğimizde sistem kullanılan verileri gerçekten çok yüksek gözükebiliyor. Hatta şu an bende de sanırım öyle gözüküyor. iOS dokuz nokta otuz altı sistem verileri bayağı bir yüksek çıkacak burada. Belki otuz kırk gigabaytlara varabilir kendi kendine. Dolayısıyla bu problem de var olmaya devam ediyor. Bir de şöyle problemle ilgili bildirimim var. Buradan parlaklığı en altlara indirdiğimizde ekranın üst kısımlarının pırpır ettiğini de bazen görebiliyoruz. Yani kamerada böyle git gel git gel şeklinde bir kesinti varmış gibi değerlendirebiliriz. Şimdi güncellemede çözülen sorunlar ve bahsedilen yenilikler bunlar. Performansla ilgili ben bu güncellemeden önce bir benchmark yapmadım ama bildiğim kadarıyla benchmark skorları hemen hemen aynı. Dolayısıyla hani performansın kağıt üzerindeki durumunu hem beta sürümü olduğu için bu seferlik benchmarkla değerlendirmeyeceğim ama genel performans yorumundan bahsetmek gerekirse çok hata var. Ne gibi? Instagram'da mesela bir şey yazıyorum, alt satıra geçmek için Enter tuşuna basmam gerekiyor. WhatsApp'ı yan çevirdiğimde asla düzelmiyor. Bazen Instagram'daki ses kayıtlarını açamayabiliyorum. Instagram'dan ses kaydı gönderemeyebiliyorum. WhatsApp'ta bir şey yazarken çok fazla kilitlenme oluyor.
Telefon bazen WhatsApp aramalarında açılıyor, kapanıyor. Dolayısıyla yani çok fazla hata var. Genel performans güzel ama bu hatalarla da yani habire habire yaşanmaz. Batarya konusuna gelecek olursak pile basıyoruz buradan. Pil sağlığım yüzde doksan iki. Bu gerçekten iki saat önce yüzde doksan üçtü bu güncellemeyi yapmadan önce. Yaptıktan sonra doksan ikiye inmiş. Tabii şöyle bir şey var. Biz güncelleme yaptıkça pil sağlığı düşmez. Bunu unutmayın. Güncelleme sadece bunu denetler. Şimdi son on güne bakıyorum ben. Yani geçtiğimiz betayı birazcık daha eleştireceğim ama dokuz saat açık, beş saat kapalı. Bu beş saatin bir kısmı navigasyon, telefon vesaire derken on dört on beş saatlik bir kullanımım var. Bir gün önceye bakıyorum sekiz saat artı dört saat on iki saatlik bir kullanımım var. Ondan önceki gün zaten çok az şarj etmişiz ama mesela yüzde yüz şarj ettiğim bir gün daha on dört saatlere varıyorum. Yani ben telefonla konuşması, müzik dinlemesi, arka planda video izlemesi, telefonu aktif kullanması derken bu aleti on dört saat boyunca kullanabiliyorum. Dolayısıyla pil ve batarya olarak gayet iyi bir durumda cihaz şu anda. Özellikle yüzde doksan ikilik bir pil sağlığı olmasına rağmen cayır cayır çalışıyor. Ve şunu da söyleyebilirim. E, Beta iki bence güzeldi. Beta üçün ben Beta ikiden daha iyi olacağını batarya bazında düşünüyorum. Şimdi bu güncellemeyi indirelim mi indirmeyelim mi hemen ondan bahsedelim. Bu güncellemeye bakacağımız zaman benim tahminim öncelikle haftaya bir beta sürümü daha alacağımıza dair. Yani üç ile dokuz Ekim arasında biz beta dördü muhtemelen görürüz. on ile on altısında beta beşi görürüz. on yedisi ile yirmi üçü arasında da bu sürümün halka açık versiyonu ya da R C versiyonu yayınlanabilir. Normalde biz iPadOS ve Ventura ile birlikte yayınlanacak diye düşünüyorduk ama Apple aldığımız bilgilere göre Ekim ayında yapacağı etkinliği iptal etti ya da Ekim ayında etkinlik yapılmayacak. Onun yerine bir haber niteliğinde, yani basın açıklaması olarak yayınlanacak. Dolayısıyla hani iOS sürümlerinin de çıkış tarihleri şu anda etkinlik ve ürünlere göre olmayacağı benziyor. Şimdi bu güncellemeyi kimler yapmalı? Bence herhangi bir özellik sizde yoksa bu özelliği edinmek için bu güncellemeyi yapmayın. Çünkü performans olarak düşük ve gerçekten çok fazla hata var. Yani benim cihazımda pil yüzdesi yok, hadi deneyelim diye bu güncellemeyi yapmaya gerek yok. Bir on beş yirmi gün daha dişinizi sıkalım. on altı nokta birin halka açık halindeki performansa göre bunu yeniden değerlendiririz. Ama zaten hali hazırda bir iOS on altı beta kullanıyorsanız herhangi bir versiyonda bu güncellemeyi de mutlaka yapmanızı öneriyorum. Benim bahsetmek istediklerim bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımı buradan görebilirsiniz. Herkese tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.